Demokratikliğe uyan bir hareket değildir.
Hekim Birliği Sendikası'nda 2 hafta önce yaşanan kriz 14 Temmuz 2025'te düzenlenen basın açıklamasına sıçramıştı.
Yönetim kurulu kararlarımız gereği kendisi...
Genel Başkan Uzman Doktor Hatice Çerçi Balcı'nın açıklamasını engellemeye çalışan Münasip Budak ve Yakup Gökhan Doğramacı, Balcı'nın başkanlık yetkisinin bulunmadığını öne sürmüş, bu durum kısa süreli gerginliğe yol açmıştı.
Ve saygılarımıza teşekkürler.
Evet.
Hekim Birliği Genel Başkanı Uzman Doktor Hatice Çerçi Balcı, sendikanın tüzel kişiliğine yönelik gasp girişimlerinin yargıdan döndüğünü açıkladı.
Yargı, sendikamızın tüzel kişiliği üzerinde yürütülmeye çalışılan tüm gasp girişimlerini kararlı bir biçimde durdurmuş ve ayrı ayrı kararlarla hukuksuz işlemleri engellemiştir. Yargıdan üst üste 3 karar ile gerçek dışı belgelerle yürütülen girişimlere geçit verilmedi. Birinci karar, usulsüz noter belgelerine tedbir konuldu. İkinci karar, mahkeme ara kararla süreci güvence altına aldı. Üçüncü karar, tedbir kararına yapılan itirazlar kabul edilmedi.
Toplantılara katılmadıkları için üyelikleri düşen 4 eski yöneticinin noter üzerinden yürütmeye çalıştığı işlemlerin engellendiğini belirten Balcı, 30 bini aşkın hekimin iradesi belgeyle değil seçimle şekillenir dedi.
Ne olduğunu biliyoruz. Ne yapacağımızı da. Meşru olmayan yollarla sendikamız üzerinde tahakküm kurmak isteyen önce noterleri araçsallaştırdı, sonra kamu kurumlarında sahte belgelerle işlem yapmaya çalıştı. Yetmedi, sosyal medya hesaplarımızı, internet sitemize kadar, SGK işlemlerinin personel çıkışına kadar birçok noktada hukuka aykırı adımlar atıldı. Ama unutulmasın, 30 bini aşkın hekimin iradesi belgeyle değil seçimle şekillenir. Hekim Birliği olarak yargının açık kararları doğrultusunda tüzüğümüzün çizdiği çerçevede hekimlerin talep ettiği ihtiyaçlara kulak vererek yolumuza devam ediyoruz. Hekimlerin onurunu savunmaya, emeğimizin ve örgütlü mücadelemizin arkasında durmaya devam edeceğiz.
Sendikanın ikinci olağan genel kurulu 30 Ekim 2025'te başlayacak. Balcı, güçlü ve liyakatli kadrolarla seçim sürecine hazırlandıklarını vurguladı.
10 tane Yargıtay kararı var.
Şu an gelen yönetim kurulu.
Yönetimden saklı.